Muhyiddin İbnül Arabi'ye göre harfler sadece birer şekil, birer işaret değildir. Sözde, yazıda ya da hayalde var olan her harf tıpkı diğer varlıklar gibi bir ümmettir. Onların da peygamberleri vardır. Şeriatları vardır. Onlar da görevli, muhatap ve mükelleftir. Çünkü harfler de canlıdır. Her biri ilahi nefesle var olmuştur. Her harf bir nefesin, bir mananın beden bulmuş halidir. Onlar da tıpkı insan âlemi gibi hakikatin tüm yönlerini taşırlar. Bu yüzden insan âlemiyle harfler âlemi birbirine ortaktır. Her bir kelime bir titreşimin ete kemiğe bürünmüş bir halidir. Her harf bir frekans taşır. Her frekans bir anlamın ses dalgasına dönüşmüş formudur. Kün fe yekûn. Rab hüda ol dedi, kâinat ve içindekiler oluverdi. Yaratılışın başladığı o ilk ses, ilk titreşim, ilk vibrasyon, yokluktan varlığa çıkış, varlıktan manaya geçiş. Bu ol emri sadece bir söz değildir. O, Allah'ın isimlerinin ve sıfatlarının açığa çıkış anıdır. Çünkü her isim, Hakk'ın kelamının bir yansımasıdır. Kelam, ilmin tecellisidir. İlim ise zatın kendisidir.